Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem evrenden mesajlar vereceğim, hem yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim ve aynı zamanda kalbin bağlantılarından mesajlar vereceğim. Bakalım, umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım arkadaşlar. Tabii ki yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız. Çünkü burç burç yapıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, üç mesaj veriyoruz. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili koçlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Devam ediyoruz. Yüksek benliğinizden mesajları alacağım şimdi. Sevgili koçlar. Evet, son destemizi de alalım. Koç burcu. En doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Evet.
İlk kartımız. O adalet kartıyla çıktı arkadaşlar. Adaletsizlikler mi var hayatınızda? Böyle bir durum e, olabilir mi acaba? Diyor ki size tuzak kuranlara adalet tecelli edecek, gerçek ortaya çıkacak. Hani böyle bir e, muammanın içindeyseniz gerçekten o adalet keskin kılıcını gösterecek arkadaşlar. Belki iş hayatınızda olabilir, adaletsizlik, ilişkilerinizde olabilir, farklı durumlarda olabilir. Ama er, her şey er geç ortaya çıkacak diyor burada. Hiç merak etmeyin. Evet. Adalet teması. Ha, belki ne bileyim bir mahkemenin içinde de olabilirsiniz. Evet, velayet davaları olabilir, farklı davalar olabilir. Ektiklerinizi biçiyorsunuz ve ibre sizden yana arkadaşlar. Evet, ne olursa olsun o adalet tecelli olacak sonunda. O iyileştirmek, yani şifa enerjileri. Arkadaşlar, şifa enerjileriyle çalışan arkadaşlarım var mı bilmiyorum. Ee, bu kart çıktığına göre demek ki olabilir de. Evet, diyor ki iyileştirmek kartı. Sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden lütfen şüphe etmeyin diyor. Yani devam edin. Herkesi iyileştirme vazifeniz var diyor burada arkadaşlar. Evet. Belki enerjilerle gerçekten e, birebir e, yapıyorsanız, mesela Reiki aldıysanız neden olmasın, e, bir iyileştirme durumu olabilir. Evet, bir şifacı olabilirsiniz yani arkadaşlar. Evet, o bolluk var, bereket var, varlık kartıyla. Çok güzel. Evet. Tabii e, bolluğa çok ihtiyacımız var. Diyor ki yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı oluyor diyor. Yani bolluğunuzun, bereketinizin çok iyi e, olduğu bir zaman dilimini söylüyor bakın. Burada paralar, altınlar. Umarım her birinize yansır arkadaşlar. O varlıklarınız. Evet, o bolluğunuz, o bereketiniz. Burada da gelişmek dedi. Bakalım ne der? Sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor, büyük bir ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz diyor. Güzel. Yani gelişme kaydedeceğiniz bir zaman dilimi diyor arkadaşlar. Evet.
Araştırma, geliştirme, böyle sanki durumlar olacak. Devam edelim bakalım. O bir de güzellik çıktı arkadaşlar. Diyor ki her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini gör diyor. Evet, hepimiz biriciyiz arkadaşlar ve hepimiz güzeliz. Devam edelim. Şimdi yüksek benliğime geçtim arkadaşlar. Bir yudum suyumdan alacağım ve devam edeceğiz. Evet, bakalım yüksek benliğiniz ne diyor? Soru da sorabilirsiniz isterseniz arkadaşlar yüksek benliğinize. Hani videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Evet, şimdi başlıyorum ben. Yüksek benliğiniz bakalım size ne diyor? Boş bir tuvalden korkma. O tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan. Yani her şeyi yapabilirsin diyor. Boş bir tuval olsa bile e, onu sen diyor sanki donanımlandır. Yani kendi hayatını donanımlandır. Devam ediyoruz. Şöyle görsellerini de gösteriyorum arkadaşlar. Bu e, kartların görselleri gerçekten çok güzel. Diyor ki sabırlı ol, beklemeye <clears throat> güven, her şey bir araya geliyor. Evet. Hani şu, şu anda biraz sıkıntın var olabilir ama sabırlı ol. Her şey yerini bulacak diyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Şöyle gösteriyorum. Ve diyor ki endişelenmene gerek yok, yardım yolda diyor. Bakın burada da sanki aynı bir durum var. Yani hayatınızın bu döneminde hani biraz endişe, biraz böyle sıkıntı varsa sanki bunlar bitecek. Evet, endişelenmeye gerek yok. Zaten sana yardımlar gelecek ilahiden diyor arkadaşlar. Evet, onlar da yolda diyor bakın. Devam ediyoruz. O bir e, yasak elma durumu mu var? Evet, diyor ki bazen çok istediğin bir şey senin için iyi olmayabilir. Hani istiyorsun istiyorsun ama e, biraz burada bir handikap var diyor. O yüzden hani yasak elma derler ya, o yasak elmaya e, uzanma diyor burada bakın. Evet, hani ilişkilerle alakalı da olabilir bu. Evet, bazen çok istediğin bir şey olur ama o senin hayrına değildir diyor. Evet, olabiliyor böyle durumlar zaman zaman hayatımızda.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki, beklediğin işaret bu. Bir, bir, bir işaret bekliyorsanız, bir şeylerin olmasını istiyorsanız sanki bu zaman diliminde olacak arkadaşlar. Beklediğiniz o işaretler size gelecek. Şimdi kalbin anahtarına geçtik. Burada da ilişkilerle alakalı mesajlar vereceğim size arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden. Diyor ki, o biraz pişman bu kişi. Aranızda ne geçti? İlişkisi olan arkadaşlarım, evli arkadaşlarım olabilir. Sanki böyle bir pişmanlık. Evet. Diyor ki, sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyor diyor. Hani e, demek ki böyle bir şey var. E, bu zaman diliminde bir pişmanlık var aklınızdaki kişide. E, gerçekten çok üzgün bakın. Hani böyle bir e, tartışma yaşadıysanız, biraz ipler koptuysa aklınızdaki kişi yani bu durumda. Böyle biraz böyle üzgün, pişmanlık durumları var. Devam edelim. Aa, bir de keder çıktı arkadaşlar. Ne olmuş böyle? Koçlarda böyle iniş çıkışlı durumlar olmuş sanki. İlişkilerle alakalı. Diyor ki keder kartı. Keder içinde sıkışıp kalmış durumda. Olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğunu hala görmüyor diyor. Hani bir şeyler yaparsan bu düzelecek diyor. Ama burada ama atıl kalmış bak. Hiçbir şey yapamıyor. Olmayacağını düşünüyor. Ama olabilir. Hani biraz gayret etse olabilir. O aklınızdaki kişi. O seni özlüyor diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Evet. Burada e, gerçekten kartlar o kadar özdeşleşti ki pişmanlık var, keder var, seni özlüyor var. Bana da yazarsınız, merak ediyorum çünkü geri dönüşlerinizi. Diyor ki hayatı sensiz e, boş geliyor. Seni kelimelerle anlatılamayacak kadar çok özlüyor. Ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor. Hiçbir zaman geç olmaz arkadaşlar. Hani böyle bir durum varsa, çünkü burada hep kavuşamama durumları var sanki. Pişmanlıklar, kavuşamama, keder. Ama tabii ki bunlar daha iyi olabilir. İletişim, güzel bir iletişimle. Evet. Devam ediyorum.
Tesadüf diyor. Bakalım ne der? İşini şansa bırakmış ve evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini umuyor diyor. Hani biraz da sen de bir şeyler yap diyor burada aslında arkadaşlar. Evet, yani işini şansa bırakma. Demek ki burada e, alt kısımda biliyorsunuz ilişkilerle alakalı pişmanlıklar ve keder var. Ama sen de biraz bir adım at diyor sanki. İşini şansa bırakma diyor. Sanki işini şansa bırakmışsın, e, bekliyorsun. Ama bekliyorsun nereye kadar? O yüzden biraz adımlar atılmalı sanki. Evet, son kartımızda aa, sanki böyle e, burada sıkıntılar çıktı ama kartınız o kadar güzel çıktı ki sanki bir bir araya gelmek, yeniden e, başlamak olabilir bazılarınız için. Hani umudunuzu kestiyseniz e, yeniden bir araya gelmek söz konusu. Müzik kartıyla diyor ki, müzik onu size yaklaştırıyor. Bazı şarkılar ona aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor. Sonunda sanki biraz handikaplar olacak ama en sonunda sanki ilişkilerde güzel durumlar var arkadaşlar. Şimdi e, aynı zamanda erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alacağız. Bakalım eril ve dişil ne diyor? Eril enerji. Bakalım ne söyler? Aa, çok güzel çıktı. Hani dargın olan arkadaşlarım varsa e, Eril'in tarafında güzel mesajlar geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki e, eril enerji, bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var dedi eril enerji. Evet arkadaşlar, şimdi dişillere geçiyoruz. Dişil enerji bakalım ne diyecek? Koç burcu, dişil enerji. Burada da erime kartı çıktı arkadaşlar. Dişil enerji diyor ki erime kartıyla, nihayet aramızdaki bütün buzlar eridi. Yerini sadece canlılık ve yaşamın kendisi kaldı dedi, aldı dedi. Güzel, evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve geri dönüşlerinizi de bekliyorum. Sevgiler.